Günaydın değerli arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu sene Hak İş'le beraber yedi yüz bin kamu işçisinin sözleşme görüşmelerini Ocak ayında başında başlayalım diye beraber ortak karar aldık. İşte bizim Ramazan Bey ile Eyüp Bey, Hak İş'ten de Yunus Bey ile Osman Bey, işte kendi genel başkanlarıyla beraber işte bizim başkanlar kurulu bir komisyon kurdu arkadaşlarımız. İşveren Sendikası'nda üç yüz bir tane sözleşme var. Bu üç yüz bir tane sözleşmenin işte görüşmeleri işte bir bölümünü yüzde yirmi beşi Mar- Ocak ayında, yüzde yetmiş beşi Mart ayında başlıyor. Tabii bu üç yüz bir taneyi biz biliyoruz, işveren sendikası biliyor, bakanlık biliyor. İşte onun dışında kamuoyu işte ortada şekeri biliyor, harp işi biliyor, sağlık işi biliyor. Yani detayı bildiği yok. Ama maalesef arkadan başımıza gelen altı Şubat'taki deprem bizim bu görüşmelerimizi otuz otuz beş gün öteledi. Yani insanlar toprağın altındayken, insanlar enkaz altındayken yani sözleşme görüşmelerini yürütmek ne Türk İş için uygundu, ne Hak İş için uygundu, ne kamu için uygundu. Yani otuz beş güne yakın bir zaman diliminde sözleşme görüşmelerini yapma imkanımız olmadı. Çünkü biz de Hak İş'te işte toplumun bütün kesimleri bölgelerdeydik. İşte iki haftadır, üç haftadır buralardayız. Şimdi aşağı yukarı yirmi gündür sözleşme görüşmeleri işte bizim komisyon tarafından işveren sendikasından beraber görüşmeler devam ediyor. İşte o arada da resmi, gayri resmi işte biz de bakanlıkla hiç olmazsa haftada bir kere iki kere ben de görüşüyorum, Mahmut Bey de görüşüyor. İşveren sendikasından bizim arkadaşlarımız görüşüyor. Ama onun ötesinde de her sendikanın, her iş yerinin kendine özgü sorunları ve problemleri var. Yani bu bütün iş yerlerinde var. Sözleşme görüşmelerinin zannederim yetmiş tanesi üniversite, kırk tanesi il özel idaresi. Geri kalan da öbür iş yerlerine ilgili. İşte bizim verdiğimiz teklif bu kırk beş refah payı, taban ücreti on beş, onun dışında da işte sosyal haklarla ilgili her sendikanın ortak bir talebi şurada aşağı yukarı on üç maddede yer aldı. Hükümete teslim ettik. Geçen hafta da ilk defa hükümet işte bize işte bu heyetin olduğu yerde yüzde otuz verdiler. on bir bin beş yüz lira da taban ücretine verdiler. İşte bu bizim komisyon olarak hem şahsımın hem Hak İş adına Mahmut Bey'in yani bunun yani konuşmanın uygun olmadığını, bizim bu taleplerimizin karşılamadığını kendilerine ifade ettik. Şimdi burada Sözleşme görüşmelerinde bizim normal sürecin işlenmesi şu. Bilen arkadaşlar var, bilmeyen arkadaşlar var. İşte biz geçen hafta İstanbul Belediyesi'nde ulaşımda grev aşamasındaydık. İşte evvelsi gün imzaladık. Ondan evvel Bursa'da, İzmit'te aynı grev aşamasındaydık. İşte ondan evvel imzaladık. Şu anda Kartonsan'ın devam eden bir grevi vardı. Bir sene sürdü. Onu geçen hafta imzaladık ama şu anda Eskişehir'de Kristal İş'in örgütlü olduğu yerde aşağı yukarı on ay oldu. Grev devam ediyor. Yani hiçbir sendikacı, hiç kimse hani ben hemen bir greve çıkayım öyle bir talebi olmaz. Masa başına sözleşmeyi bitirmeye arzu eder, bitirmek ister. İşte bizim arkadaşlarımız da o çerçevede devam ediyor. Ama normal süreçlere baktığın zaman yani bizim burada işte grev kapsamında olan iki sendikanın da iş yerleri var. Mesela enerji grev kapsamında, asgari iş yerleri grev kapsamında. İşte bunu üç dört tane daha çoğaltabilirsin. Ama grev dahilinde olan iş yerlerinden şu anda en hızlı hareket etsen, yani burada Mayıs'ın on altısında, yirmi üç Mayıs'ta, işte örnek ben kendi sendikamdan vereyim, Demiryolu İş on dokuz Mayıs'ta en hızlı hareket etsen, yani grev kararı alsan on dokuz Mayıs'ta iki aylık bir süre var. Haziran, Temmuz'un on dokuzunda ancak uygulamaya geçer. Yani bunu kamuoyunun bilmesi açısından söylüyorum. Yani burada arzumuz, talebimiz bu mesele bir an evvel bitsin. Ben şimdi aşağı yukarı bu benim on birinci sözleşmem. Ben geçmişte işte insanların böyle bir an evvel bitsin diye öyle bir taleplerini görmüyordum. Ama ekonomik şartlar, ekonomik sıkıntı, problem, insanlar sözleşmenin bir an evvel bitsin de ücretimi alayım düşüncesi var ki bu haklı ve doğru bir düşünce. Onun için geçen hafta Sayın Bakan'a da, ondan evvel Sayın Cumhurbaşkanı'na da ayın dokuzunda gittiğimiz zaman ifade ettik. Şimdi Sayın Bakan da konunun ne olduğunu biliyor. Arzu, arzumuz, talebimiz şu. Arzu ettiğimiz rakamlar olursa bir an evvel yani bunu işte on gün içinde bitirelim. Yani hak içinde bizim de talebimiz şu. Bu ay geçti, işte bordrolar yapıldı, bitti. Bir dahaki ay kamu işçisi, yedi yüz bin işçi, onun çoluğu, çocuğu, ailesi zamlı ücretini almak istiyor. Bir dahaki, bir dahaki ay ancak yetişir. Yani bu ay bordrolar kapandı, yapacak bir iş yok. Bu da ne? Yani biz bunu on gün içinde, on beş gün içinde bağlamak durumundayız. Ama arzu ettiğimiz rakam olmuyorsa, yani isterse sürsün altı ay, hiç mesele değil. Yani arzu ettiğimiz rakamı bulursak biz bunu bağlarız. Biz bununla ilgili masa başında anlaşırız, buna imza atarız. Yani arzu ettiğimiz rakam olmazsa Hani bunu bağlamanın, anlaşmanın da bir an, anlamı yok. Şimdi burada şahsım da, Hak İş'in başkanı da biz burada sembolikiz. Sendikaların sözleşmelerini her sendika kendi imza yetkisi var. Yani sağlık için sözleşmesini Türk İş Başkanı imzalayamaz. Yahut TESKOP'un sözleşmesini Türk İş Başkanı imzalayamaz. Orman İş'in sözleşmesini de Mahmut Bey imzalayamaz. Yani komisyon karar ver, biz orada sembolik bununla ilgili görüşüm bildiririz, ona göre hareket ederiz. Yani arzumuz şu: ülkeyi yönetenler, siyasi iktidar şu anda, Çalışma Bakanlığı, İşveren Sendikası, işte bizim verdikleri otuz. İşte diyorlar ki bize, biz memura da işte Ocak ayının başında refah payı dahil yüzde otuz verdik, aynısını size ver, verelim. Aradan üç ay zaman geçti, onu kabul etmemiz mümkün olmadığını kendilerine ifade ettik. İşte bir yerde buluşabilirsek buluşuruz. Ha, buluşamazsak sendikacı ne yapar? İşte temin anlattım, işte grev kararı geldiği zaman grev kararını uygularsın. Grev kararından evvel yapması gerekenler var mı? Yaparız. Grev kararından evvel yapması gerekenler var mı? Yaparız. Yani toplumun razı olmayacağı, işçinin memnun olmayacağı bir şeyin altına sendikacılar imza atamazlar, atmazlar. Bugüne kadar hiç böyle olmadı. Yani bizim işte bu sendikalarımızın tamamı Türk İş için, Hak İş için geçerli. İşte bu sene yüzde doksanı kendi seçimlerini yaptılar. İşçiler onları seçtiler. Dediler ki seçiyoruz sizi, bizim sözleşmemizi siz yapın. İşte onlar da işçiden aldığı yetkiyi işte masaya koyuyorlar. İşçinin lehine ne yapılması gerekiyorsa o doğrultuda hareket edelim diyorlar. İşte biz de onlara öncü oluyoruz, ona göre hareket ediyoruz. Bu işin sözleşme bölümü benden sonra Mahmut Bey izah edecek. bir Mayıs var, işte bundan on beş on altı gün sonra bir Mayıs var. Maalesef bu salgın hastalık dolayısıyla bir Mayıs'ı alanlarda kutlama imkanımız iki dönem olmadı. İşte yıllardır Hak İş başka bir yerde, DİSK başka bir yerde yıllardır kutluyor. İşte biz de yıllardır yani Soma kazası oldu, Zonguldak'a gittik. Hendek oldu Diyarbakır'da, Çanakkale'ye gittik. on beş Temmuz oldu, Ankara'ya geldik. Zeytin Dalı Hareketi oldu, Hatay'a geldik. Kıdem tazminatı oldu, Kocaeli'ne geldik. Yani her sene bir şey ekledik, yaptık bir yerde. Şimdi bu sene de depremle ilgili işte on bir vilayet oldu. Şu anda on altı vilayet bu kapsama alındı. Ben özellikle kamuoyunun tamamına, herkese, herkes elinden gelen gayreti noksansız gösterdi. Hata yapanlar, noksan yapanlar var mı? Var. Onların sayısı bana göre yüzde bir, yüzde ikiyi geçmez.
Sağcısı, solcusu, ilerisi, gericisi, kim aklınıza geliyorsa. Herkes ama gittik, gördük. Aşağı yukarı beş altı kere ben gittim. Zannediyorum Hak İş öyle gitti. Hala alanda arkadaşlarımız çalışıyor. Şey, hele gazeteciler var, evine gelmeyen sağlıkçılar, gazeteciler iki ay orada kaldılar. Neyin ne olduğunu herkes biliyor. Şimdi yaraları beraber sarma zamanı. O bölgede üç yüz elliye yakın işte Türk İş'in üyesi, zannediyorum iki yüze yakın Hak İş'in üyesi var. Ama elli bin üzerine ölen var. Hepsi bizim üyemiz. Hepsi bizim ailemiz, hepsi bizim bir parçamız. yüz binin üzerine yaralı var. Onlar da bizim üyemiz, ailemiz. Biz mesele öyle bakıyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vasıtasıyla deprem bölgesindeydik. on bir bölgeydi o zamanlar. Kadınlarımız şahsımla arkadaşlarla beraber ne ihtiyaçları varsa o bölgede olduk. Şimdi bir Mayıs'ta da o bölgede olacağız. Şimdi o bölgede ana üssümüz bizim Adana olacak. Şimdi Mahmut Bey biraz sonra açıklar kendisi. Onlar da başka vilayette olacaklar. Ana üssümüz Adana'da olacağız. Adana'dan şu bölgenin ihtiyacı olan ne varsa oradaki araçlarla, otobüslerle, tırlarla Adana'dan o bölgedeki Adıyaman'dır, Malatya'dır, Maraş'a dağıtacağız o bölgeden. Özellikle o bölgede hepimizin işçisi o bölgede oldu ama o bölgede kurtarma ekibi başında madencilerle itfaiyeciler oldu. Özellikle madenciler o bölgede olacaklar. Madenciler kurtarmaya nerede katıldıysa o madencilerle beraber madenin yetkilileri, benim arkadaşlarım işte o bölgede ben de onlarla beraber o kurtarmayı yaptığı, çalıştığı alanlara beraber gideceğiz. Yani orada en azından işte yaraları gene bu olay bir ay iki ayda bitecek olay değil. Yardımların devam etmesi gerekiyor. Kesintiye uğramaması gerekiyor. Toplumun o bölgede bize beklentisi var. Yani kısa özü ana üssümüz bizim Türk İş olarak Adana'da olacağız. Adana'ya da çevre illeri, işte Mersin'idir, Niğde'dir, yakın illerde oraya toplayacağız. İstanbul'da arkadaşlarımız işte sembolik gene anıta gidip çelenk koyacaklar. Yani durum bu. Mahmut Bey de bir açıklamasını yapsın. Sonra sorarsanız beraber cevap veririz. Arzum şu, yapabilsek hep öyle arzu ediyorum her sene ama olmuyor. Biz üç konfederasyon, memuru işçisi altı konfederasyon, onun dışındaki bütün konfederasyonlar, herkes İstanbul'da Yenikapı'da yapalım, Kartal'da yapalım. Orası bir milyon, iki milyon insan oluyor. Yani Taksim'de bir takıntımız yok. Taksim verirlerse orayı da yaparız da. Yani Taksim'in konumu başka, sayısı başka. Biz hala aradan geçti neredeyse yarım asır. Taksim'de yetmiş yedide ölenlerin faillerini hala bulamadık. Sorumlular kim hala bilmiyoruz. Hiç bunu konuşan da yok. Yani hala o dönemde bunu kim yaptı hala bilmiyoruz. Ben merak ediyorum. Zannediyorum onun aileleri de merak ediyor, toplum da merak ediyor. Onun için arzum, temennim her hepimiz hep beraber şu Yenikapı'da, Kartal'da beraber orada olursak çalışma hayatının sorunlarını ve problemlerini çözeriz. Şimdi önümüzdeki günlerde seçim var.
İşte iki üç gündür seçim listelerini inceliyorum. Söylenmesi gereken bir Mayıs'ta söyleyeceğim de burada özetini söyleyeyim. Seçim listelerine bakıyorum. Bütün partiler dahil. Yani özellikle meclisteki partilerle alakası. Biz bu ülkede işçi, işsiz, emekli, biz bu ülkenin yüzde altmış beşiyiz neredeyse ailemizle beraber. Sayıya baktığın zaman hiç kimse yok seçilecek yerde. Ne memur var ne işçi var. Hiç kimse yok. Yani evvela biz kendimizi sorgulamamız lazım. Ben Türk İş Başkanı olarak ben kendimi sorgulayayım. Mahmut Bey sorgulasın. Neye biz her partinin arkasına takılıyoruz? Bu milletin biz oy deposu muyuz hep? Anlat ondan sonra sorunları. Benim sorunlarım var mı? Var. İşte ben şu anda taşeronu biz bu dönemde halledemedik. Taşeron meselesi var. Çözemedik. Bu altı yüz doksan altıdan kadroya geçenlerin nakil meselesi var. Onu çözemedik. İşte geçiciyle ilgili büyük bölümü halloldu bir mesele. Yani biz burada her gün ağlayalım mı yani gidip siyasetin kapısında? İşte baktığım zaman yüzde yetmiş beş iş, iş insanı. Tamam, onlar da benim işte bir komşumuz, arkadaşımız. Arkadan avukat var aşağı yukarı bir iki yüze yakın. Tamam, benim oğlum da hukukçu da yani o kadar sayısına. Doktor var, mühendis var. Bunlar topladığın zaman yüzde doksan beşi neredeyse. Biz neredeyiz abi? Sendikacı yok, işçi yok, gazeteci yok, emekli yok. Kim anlatacak bunları? Emekli olmamış iş insanı beni nasıl anlatsın? Çalışmamış hukukçu beni nereden anlatacak? Böyle bir tablo. İşte bunun sorumlusu biz sendikacılarız, işçileriz. Onların mitinglerinin yüzde doksanına gidenler emekli işçi, işsiz gidiyor miting alanlarına. Ama sonra bize diyor ki o işçi emekli, git diyor benim meselemi çöz. Mecliste hiç tulum giymemiş, hiç tarlaya gitmemiş vekil olursa çiftçinin meselesini nereden bilecek, işçinin meselesini nereden bilecek? Diyor ki okudum, okumak başka, yaşamak başka. Ben yaşıyorum, Mahmut Bey yaşıyor, buradaki arkadaşlar yaşıyor, Emekli Derneği Başkanı Kazım Ergün yaşıyor. Yaşamadan kitapla bu işler olmaz. Bu dönem gene treni kaçırdık ama benim öyle bir niyetim aday aday ne bugün olurum, yarın öyle bir niyetim hiç yok, hiç olmam. Ama Koç gibi işçiler var, insanlarımız var. Onlar bu çatının altında olsun. İşte geçen sene iki üç tane siyasetçi, siyaset yapan sendikacı vardı. Zannediyorum bir tane Süleyman vardı şeyden, bizim madenden. Süleyman yok. Kani Bey var zannediyorum, o da yok. Kani Bey vardı, o da yok. Şimdi bu memur şeyden, memur sendikasından bir Önder Bey var. Seçilir mi seçilmez mi onu da ben bilmiyorum. Her neyse gündemimiz konumuz bil de bu meseleyi halletsem bu biraz sonra say, temin saydığım problemleri çözerdik. Hiç bunları anlatmazdık. İnşallah bugün olmasa kısa zamanda bu meseleyi çözecek emek ağırlıklı bir meclis oluşur da yani biz ağlanmayı bırakırız, biz ağlayanlara çözüm buluruz. Teşekkür ediyorum.